Aman avradını sen neysin? Ah, orkinos. Ah! Diren yavrum. Diren. Dev orkinos aldım. Hadi kalk. Arkadaşlar çok deli bir orkinos aldım. Eğer büyük kuzu değilse bu. Oy, kıracak kıracak. Git git git. Uf uf uf. Dehşet bir şey aldım. Ah. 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 Ulan kalkmıyor. Dev gibi bir şey aldım yemin ederim bak. Yukarı geliyor, yukarı geliyor. Aha, yazılı yukarı geliyor. Ah. Ah. Ya da çok dengesizce bir... Arkadaşlar çok acayip bir şey aldım. Ah, geliyor şu an. Acaba neyi tersten mi aldı yoksa kuzu? Şu an ne olduğunu bilemiyorum. Çok iri bir şey aldım. Çok iri bir şey. Bakalım kuzu mu, yazılı mı veya da başka bir tür balık mı? Şu an basışından bilemedim ne olduğunu. Bir salıyor ama yazılı gibi. Oo, gidiyor gidiyor gidiyor. Orkinos bu ya, belli orkinos. Oh. Gidiyor gidiyor gidiyor. Gitme git. Ulan git git. Al kalma verdim git. Oh. Evet orkinos bu. Dev bir orkinos aldık galiba. Ya da dev bir kuzu. Ama yazılı olsa veya orkinos olsa gezer diye tahmin ediyorum ama şu an ha kuyruğu titriyor. Bu bir orkinos tarzı bir şey. Tır tır ediyor. Beton gibi kaldı şu an. Şimdi basacak. Gitti, kopardı. Evet arkadaşlar, mücadele burada bitti. Koparttırdık. Oh.
Koparmış. Oğlum bu bir şeye sürttürmüş lan.
Harun. Hayır, şeye denk geldin galiba.
Ha? Kanka bu bir şeye sürttürmüş. Ş- Aynen aynen.
Tepeye de yamaca denk geldin galiba.
Bakın arkadaşlar. Lider nasıl kopmuş. Şöyle. Görünüyor mu? Bakın yüzül, yüzüldü. Yüzülmüş. Ve de ortadan kopmuş. Hani öyle şeyden değil. Bu